Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylerdi açılımı yapacağım. Ellerimde plotter boyası var. Proje çıkardığımız şey. O yüzden çıkmıyorlar da hemen. Bilen bilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi iki tane deste var. Birinci destem görmüş olduğunuz pembiş deste. İkincisi de şöyle mavi bir deste. Odaklanmaya çalışın. Başka kartlar da çekeceğim. Kendi içimizde gideceğiz. Birinci desteğiyle başlıyorum o zaman. Şimdi yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyut ve vay anasını söyleyecek çok şey var. Tamam, sakin ol. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru kehanet bana aksın. Arkadaşlarım ve beni aydınlatsın. Şöyle bir açalım. Birazcık da şunu da şurada açalım. Şunu da açalım. Yavaş yavaş gidelim. Şimdi bir kere karşınızdaki kişi kesinlikle iletişime geçmek istiyor ama iki sorunu var. Birincisi ne konuşacağını bilmediği için erteliyor. İkincisi de aslında ne söylerse söylesin başarılı olamayacağına dair. Yani bir zamanı var. O zaman gelmeden ben her ne söylersem söyleyeyim aslında bir etkisi yok. O yüzden de benim şu anda durmam ve duraksamam çok daha uygun olur diyor. Aslında bakacak olursanız iki tane farklı konuda konuşmak istiyor. Muhtemelen bir tanesi sizin geleceğinizle ilgiliyken diğeri de bir merakın sonucu. Yani acaba ne yapıyor, acaba ne ediyor, hayatında biri var mı? Özellikle de siz bir kadınsanız böyle bir düşüncesi var. Eğer bir erkekseniz ve bir kadın için dinliyorsanız da şunu söyleyebilirim. Yani bu kişi inanılmaz derecede aslında çok hassas davranmaya çalışıyor ama beceremiyor, bir orantılayamıyor kendini. Ne yaparsam yanlış yapacağım, ne yaparsam sonuç alamayacağım enerjisi çok yaygın ve baskın. Zannediyor ki ben ne kadar beklersem, ne kadar çok konunun üstüne düşünürsem o kadar iyi sonuç alırım. Fakat bu gerçek realiteyi pek de yansıtmıyor. Bazılarınız için Gül Kraliçesi kartından dolayı romantik bir adım atmak istiyor da olabilir. Yani burada baskın olan aslında romantik bir şey olması ve özellikle bu gözcü kartının hem şekli hem de baktığı karta baktığım zaman şöyle bir anlama geliyor. Acaba hayatında biri var mı? Acaba biriyle görüşüyor mu? O yüzden muhtemelen konuşuyor olsaydınız, önce aynamı da şöyle biraz karşıma alayım. <clears throat> Konuşuyor olsaydınız muhtemelen ilk olarak şunu söyleyecekti.
Yani ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bu bir böyle genel geçer bir durum soracaktı. Sonra da hayatınızda biri var mı? Hayatınızda neler oluyor? Birinden hoşlanıyor musunuz? Çünkü burada bir seçenek olduğunu düşünen biri var karşınızda. Kendi kararsızlığı sizin kararınız üstünde. Yani acaba sen mi kararsızsın? Eğer sen kararsızsan ben de kendimi ona göre idare edeyim ya da uzak durayım. Dolayısıyla korkular içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Karşınızda olsaydı hayatımda neler oluyor derdi. Biraz sinsice şu an ne yapmaya çalıştığınızı, hayatınızda kimlerin olduğunu, kimlerle görüştüğünüzü sorardı. Gelecek için planlarınızı sorardı ve genel olarak <clears throat> belki bir arama, belki de mesaj şeklinde olabilirdi bu. O yüzden yüz yüze gelmekten ziyade bir aracı vasıtasıyla görüşmek isterdi sizinle. Yani hayatınızda biri olduğundan çok şüphelendiğini söyleyebilirim. İnanılmaz bir konuşma ihtiyacı var. Ama dediğim gibi bir ümitsizlik de bunu takip ediyor. Muhtemelen sizden hoşlanan birisi. Yoksa bu kadar kendini zorlamazdı. Bu kadar kendini acıtmazdı. Mantıklı davranmaya çalışıyor. İkinizin bir elmanın iki yarısı olduğunuza dair düşünceleri var. Garip bir şekilde şunu da söylemek gerekiyor. Aslında kararsızlığınızı dindirebilmesi için bu zamana kadar yaptığı şeylerden daha iyisini ve daha üstününü yapması gerektiğini biliyor. Çünkü kararsızlık kartının üstünde tılsım altılısı açıldı. Yani diyor ki ben biraz daha emek ve çaba harcasam, biraz daha elimdeki şeyleri versem, belki bir hediye, belki bir şey. Çünkü böyle bir beklentiniz de olabilir. Ya da <clears throat> bu kuşlar bir gün benim odamı basacak. Neyse, bu kehanetimin doğru olduğunu gösterir. Dolayısıyla elimden gelen en iyisini yaparsam hem ondaki kararsızlığı hem kendi kararsızlığımı gideririm diyor. Yani muhtemelen konuşmaya başlardınız. Bir ağzınızı arardı. Sonra da heyecanlanırdı ve eğer hayatınızda birinin olmadığını söylerseniz hiç beklemediğiniz yüksek mertebeden bir sonuçla karşılaşıp uzun uzadıya sohbet edebilirdiniz. Ama inanılmaz şekilde duygusal, kendini aslında size karşı yenilmiş hissettiğini görüyorum. Ve çok fazla hayali var sizinle ilgili. İşin aslı büyücü kartı aslında istediği her şeyi başarabilecek biri. Ama bir yandan özgüvensizlik, bir yandan da özgüven var. Şimdi bu iki durum onu sürekli bir terazi gibi düşünün. Dengeye getiremiyor. Bu dengesizlik durumu da onu sıkmış. Dediğim gibi zaman zaman yok diyor, olmayacak diyor. Bazen de diyor ki ben konuşayım, her şekilde başarılı olurum. İşte onun kararsızlıklarını aslında mücadele etmeye hazır olduğu için mücadeleyle ilgili, ikinizin geleceğiyle ilgili şeyler anlatabilirdi.
Aile kartlarından yine bir tanesi. Kardeşlerim bayağı romantik geliyor kartlar. Aslına bakacak olursanız genel itibariyle bir kartları böyle genelde baktığım zaman olumsuz bir şey konuşmak istemiyor. Fakat kaybetmek istemiyor. Kararsız olmanı istemiyor. Elinden tamamen çıkmış olmanı istemiyor. Ya da diyelim ki sıfırdan bir iletişimimiz var. Hayatında biri var mı? Yoksa ben adım atacağım. Bir atılımda bulunacağım. Zaten bakın kart hiçbir şey olmasa bile bakın işte romantizm çiçek açıyor bilmem ne. Aslına bakacak olursanız <clears throat> aslında var ya bu iki kart da evlilikle ilgili. Zaten bolluk onlusu bence tarotta romantik olmasa bile en sağlam ilişkiyi gösteriyor. Çünkü bütün ihtiyaçlar bir şekilde karşılanıyor toprak onlusunda. Bir huzur da var, para da var, sevgi de var. Dolayısıyla ikinizin ilişkisini mantıklı buluyor ama dediğim gibi kendi içinde net korkuları var. Burada ne güzellikten dem vuruyor ne başka şeylerden. Bir kere mantık, ikiniz birbirinizi tamamlayıcı etkilerdesiniz. Sen başkasıyla görüşüyor olabilirsin. Bu da mantıkla ilgili bir kart görüyorsunuz. Yani benim mantığım ağır basıyor. Ben seninle bir ilişkiye başlayabilirim anlamına gelen kartlar ve ortadaki bütün kartlar garip şekilde iletişim, iletişim isteği ve konuşmakla ilgili kartlar. Aslında konuşmak için can attığını söyleyebiliriz burada. Belki biraz böyle entelektüel konular olabilir, mesleki durumlar olabilir. Aynı üniversitede okuyorsunuzdur. Eğitimle ilgili başlayabilir konuşmaya. Ama bu onun esas amacı değil. Bu aslında onu kendi çapında sizi kandıracak işte. Yani net bir şekilde dileğini, isteğini göstermeden ya da konuyu açmadan konunun çevresinde dolaşabilmek için kullandığı yöntemlerden bir tanesi olacak. Bence bu kişi olgunlaşmaya çalışan bir kişi. Yani hayatına doğru seçimler yapmaya çalışıyor. Duyguları olduğu gibi mantıklı da davrandığına kendini inandırmış. O yüzden de hani hayatında neler var neler oluyor derdi muhtemelen. Konu gittikçe de aslında ikinizin uygun mu olduğuna dair üstü kapalı yorumlar yapardı. Bu nasıl olabilir mesela? İşte çok iyi anlaşıyoruz, çok gülüyorum, kendimi senin yanında iyi hissediyorum, huzurlu hissediyorum. Sanki böyle bütün ihtiyaçlarım karşılanmış gibi ya da işte bir aile içerisinde nasıl bir iletişim olması gerekiyorsa öyle bir huzur var içimde. Çok uzun zamandır seni tanıyor gibiyim. Mesela hiç tanışmıyorsunuz. Böyle şeyler de söyleyebilirdi. Ya da işte bir süredir görüşmememize rağmen hep hayatımda ve aklımdasın gibi şeyler söyleyebilirdi. Dolayısıyla romantik konuşmalar yapacağını söyleyebilirim. Ama şunu söylemem lazım. Eğer bu kişi ex partnerse, şimdi aslında düşünce kartlarının yani kılıçların ilk serisinde bazı kitaplarda şöyle söylüyor. Şimdi her prens aslında kral oluyor tarot. Yani bir tamamlanmışlık durumu var. Bazen işte bir prens görürsün dersin ki ya işte ya da bir kadın içinde olsa erkek içinde olsa bu kişiyle senin aranda yaş ya da olgunluk farkı var.
Gibi yorumlarda bulunursun. Şimdi düşünce kartları bir kere hakkı söylediğinden emin ama yanlış yapabilir. Çünkü kral mertebesine erişmedi. Daha genç. O yüzden de geçmişte hata yaptıysanız birazcık da böyle hani sert davranırsanız ona, yani nasıl bir hata yapmış olabilir? Belki siz de onu dinlemediniz. Belki işte aldatıldığını düşünüyor. Belki sizin de bazı konularda gerçekçi olmadığını düşünüyor. Sizi suçladığı konular varsa geçmişte o konularla ilgili kendi içinde doğru olan sert yorumlar yapabilir. Çünkü aslında nedir? Kral olmadı, mertebesi yeterli değil. O yüzden saldırmak istiyor. İletişimin kurallarına daha hakim olamamış. Kartları veriyor üst üste. Çok hızlı davranmak, atılmak, hızlı konuşmak ama hayır, bu sorunlar böyle çözülmez. Ex partnerse eğer küçücük bir işte ya ben de birileriyle konuşuyorum ya da yüz bulamasaydı biraz geçmişte yaptığınız şeylerle ilgili size saldırırdı. Çünkü aslında burada bir planı olmadığını söyleyebilirim. Genel itibariyle konuşuyor. Birlikte olmak istiyor. Hakikaten bunu istiyor yani kartlar ortada, siz de gördünüz. Romantik davranmak istiyor. Zaten burada Gül Kraliçesi de açılmıştı. İşte diğer romantik kartlar da var. <clears throat> İşte bu olsun. İşte toprak konusu aslında toprak elementi de geliyor. Yani yaptığı şeyden pişman da olmayacağını düşünüyor ama yine de bir huzursuzluk hali kendisinin içerisinde mevcut. Sizden hoşlanırdı. Burada aslında eğer ilişkiniz çok yakın zamanda bittiyse özellikle ve sizinle ilgilenmediği için bittiyse böyle bir özel durum var aslında. İşte romantizm beklediğiniz olmadı, ara sor dediğiniz arayıp sormadı. Bazı zaman çok yakın davranıyor, bazı zaman çok uzak davranıyorsa bunları telafi etmek için siz de eğer uygunsanız, hayatınızda biri yoksa inanılmaz romantik konuşmalar yapabilirdi. Fakat işte korku hali olduğu için kişiden kişiye değişecektir sevgili arkadaşlarım. Evet, bu açılım burada bitiyor. Sizleri seviyorum. Bu da ne olmuş bilmiyorum burası. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şimdi ikinci deste yeniden hoş geldiniz. Bakacağız. Karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Şöyle karıştırayım da. Katina kartlar araya girmiş. Bir içim rahat etmiyor. Nedense karıştırdıkça karıştırasım geliyor. Bir enerjisini temizleyeyim. Bir gariplik var bu destede. Çok midem bulanıyor nedense. Dedim ve şeytanı açtım. Evet, biliyordum ki bir sorun olduğunu.
Biraz fazla açacağım. İlk desteden farklı bir gidişat izleyeceğim. Soru sora sora gideceğim. Bu hiç hayırlı gitmiyor canlarım ama her zaman sonuç gelmeden bir şey diyemeyiz. Arkadaşlar bu kişi sizi kandırmış geçmişte. Çünkü ben negatif enerjileri çok yüksek mertebeden hissederim. Yani negatif bir şey olduğu zaman çok hızlı tepki veririm. Yani bir hastalığı mesela işte alerjinizin olması gibi. Normalde hiç kimsenin umurunda olmaz ama işte atıyorum baharda polenler bazılarını nasıl ki perişan ediyor. Aynen beni de böyle rahatsız, hala daha kötü hissediyorum kendimi işin aslı. Şimdi burada bu geçmişte özellikle de bu kişi sizden uzaklaştıysa bir sebepten orada bir hatlar çevirmiş olabilir. Şimdi ben hep doğruları söylüyorum bildiğiniz gibi. Size birkaç tane durumdan bahsedeceğim. Ya size bir konuda yalan söyledi bu kişiyle geçmişiniz varsa. Yoksa da söylemiş olabilir. Mesela sen arkadaşısın onun. Ondan hoşlanıyorsun. Gittin birbirinize dediniz ki işte sen ondan hoşlandığını söyledin. Sana dedi ki ben hayatımda bir ilişki istemiyorum. Bu da olabileceği gibi. Bir grup insanla bir yere gittiğini söyleyip orada garip işler de karıştırmış olabilir. Atıyorum arkadaşlarımla maç izlemeye gidiyorum dedi. Başka bir şey yaptı. Yani bir grup insan da bu işin içine karışmış olabilir. Komşu olasılıklar, bak bu komşu olasılıklar kartı şimdi aslında hep deniyor ki çok büyük bir yanlış var. İşte her tarotun net bir anlamı var. Hiç alakası olduğunu düşünmüyorum. Yaklaşık bir 2-3 sene boyunca sürekli yarın ne olacak diye kart bakıp kendi içimde bir istatistik tutmuştum hayatımla ilgili. Ve şunu fark ettim. Kartların genel anlamları benim için her zaman doğru anlama gelmiyor. Kartların benim enerjimle bütünleştikten sonra bazı özel anlamları ortaya çıkıyor. Yani benim için, benim enerjimle çalışan kartların bazı şeyleri ortaya çıkıyor. Mesela ben ne zaman komşu olasılıklar kartını herhangi bir açılımda çeksem, bu özel danışmanlık da olur, başka bir şey de olur. Derim ki ya bu kişi bir etrafa bakınıyor olabilir mi? Hoş değil ama bunu genelde bazıları bana kızar, der ki öyle bir şey olamaz ama sonradan derler ki söylediğin şey çıktı. Şimdi şöyle bir sorun var. Bu kişi sizden bağımsız size bir yanlış yaptı. Eğer platonik değilse, yani platoniksen ya da hoşlanıyorsan ya da işte açıldın seni reddetti, anladınız mı? Hani bir durum var ortada. Eğer böyle bir şey yaşandıysa size çok net bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle durum ve şartlar ne olursa olsun. Selamünaleyküm, aleyküm selamınız bile varsa ilk fırsatta size bir konuda yalan söyleyecektir.
Ve fakat konuşmak istediği konu da aslında kendi vicdanını temizlemek için o olaydan biraz bahsetmek istiyor. Şimdi şeytan kartını çektikten sonra bir yanlış yaptığını zaten kendi duygusal enerjimle de anlamıştım ama daha sonra mücadele ediyorum. Yaptığı şeyden hoşnut değil. Mesela biriyle görüşmüş ve bırakmış olabilir. Bu bir ihtimal. Sana bir konuda yalan söylemiş olabilir. Senden ayrılmak için bir bahane üretmiş olabilir. Ya da senin durumu doğru değerlendirememen için seni bir meselede yanıltmış olabilir. Çünkü kesinlikle bir yanıltıcılık faktörü var. Feci bir hoşlantı da söz konusu. <clears throat> Sadece şeytan gelse böyle düşünmezdim ama kendi hislerim de bana bir sıkıntı ve problem olduğunu söylüyor. Şimdi aslında bakacak olursanız manevi güç kartı geldikten sonra işte diğer kartlarla da birleştirdiğim zaman hatasını farkında olan birisi var. O yüzden size ikinci bir yalan söylerdi ama durumu düzeltmeye çalışırdı. Yani bu kişi karşınızda olsaydı bir kere herkesinki başka bir konuda olmak üzere size bir yalan söylerdi. O yüzden siz bu kişiyle iletişime geçmiyorsunuz. Bir anda işte bir yerde gördünüz, karşılaştınız, size bir mesaj attı, bir şey yaptı. Benim size şahsi tavsiyem önce bir söylediği şeyin doğru olup olmadığını bir şekilde değerlendirin. Yani acaba yalan söylüyor olabilir mi? Bir işler karıştırıyor olabilir mi? Bu ihtimali de aklınızda tutmanızı öneririm. Ama bunun farkına varacak mısınız? Evet. Ortaya çıkacak mı? Çok zor. Kendini ele vermeyecek şekilde konuşurdu. Daha sonra da sizden hoşlandığını, çok çekici olduğunuzu, çok güzel olduğunuzu söyleyebilirdi. Şimdi şeytan kartı bazen tensel çıkarları da gösterir. Kadın olsun, erkek olsun herhangi bir çıkar gözetecek olabilir. Nedir? İşte bir kadınsanız belki işte maddi olabilir, manevi olabilir, işte tensel bir yakınlaşma olabilir. Böyle bir şeyi <coughs> böyle bir şey bahane edebilirdi. Ya da bu alanda sizi kandırmak isteyebilirdi. Ama burada hoşlanmadığını söyleyemem. Değnekler çok baskın, değnekler çekicilik demektir. Kendini tutamadığı bir durum var ortada. Burada bir yanlışlık da var. O yüzden siz yanlış bir ritüel yapmış, bir ritüel denemiş, beddua etmiş, bir şeyin enerjisini bozmuş olabilir misiniz? Bu da mümkün. Eğer ritüel yaptıysanız muhtemelen enerjiyi bozdunuz. Ona çok çekici geliyorsunuz mesela, özellikle bir erkek içinse. O yüzden size yaklaşır fakat istediğiniz romantizmi alamazsınız. Eğer bir erkekseniz de bu kişi sizden para isteyebilir, herhangi bir çıkar gözetebilir. Konu böyle başlıyor maalesef. Çünkü ilk aldığım enerji çok kötüydü ama sonra siz bir süre sonra konuşmaya başladıktan sonra konuşmanın seyri değişiyor. Çünkü bunu bazı alsa da almasa da sizden beklentisini düzeliyor, dengeye geliyor, yaptığı şeyden pişman oluyor. Böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Yani düzelme ihtimali var ama ilk başta konuşmadaki Amacı biraz yanıltıcı. Özellikle de sizden çok saçma sapan bir sebepten ayrıldıysa, ya hiç ortada bir problem yoktu, bu kişi beni bir anda bıraktı dediyseniz söylediği şey neyse o yalandı yani. Ona eminim. Böyle bir hikayesi olanlar için anlatmak istediği bu. Eğer bu kişiye siz sen beni aldatıyorsun dediyseniz, o da sen benim çok üstüme gelip geliyorsun hep sizi bıraktıysa onu da yapmış. Hatta maalesef birinden fazla kez de yapmış olabilir. Şimdi yalan söyleyecek halim yok. Kusacağım ya. Bu çok şey bir enerji. <clears throat> Tamam, şimdi yalanını dolanını saldık artık. Yeter. Başka ne söylerdin? Bak hep ikili kartları geliyor. Hep ikili kartları geliyor. Yani bu kişinin arada derede kaldım diyor. Hangi konuda arada derede kalmış bir bakalım. Yine karar veremiyorum diyor. Geçmişte almış olduğu bir karar da yanlış. Özellikle de bu ilişki bittiyse, bak bu ilişkiye başlayıp başlamamakla ilgili kendi içinde net bir tavır var. Karar veremiyor. Size zarar verdiğinin farkına varıp sonradan üzülecek ya da gerçekten geçmişte çok zarar vermişti. Bununla ilgili bir konuşma yapıp kendini çok da suçlamadan telafi etmeye çalışabilir. Yine gizleniyor bir şekilde. Yani esas sıkıntısını ortaya çıkarmıyor. Burada sizi çekici bulan, işte güzel bulan, erkekseniz yakışıklı olan bulan birisi var. Fakat kurnaz mı? Ben bu kişinin biraz kurnaz olduğunu görüyorum. Dediğim gibi illa da aldatılmak zorunda değilsiniz. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir konu var mı? Kesinlikle var. Zaten hiç kartları açmadan da size söyledim. Yani bir sorun, sıkıntı var. Bu kadar ikililik verip, şimdi tılsım üçlüsü, ben de biliyorum bütün üçlüler aldatmak aldatılmak anlamına gelmez. Ama şimdi şeytan gelmiş, ben işte açarken midem bulanmış, yani bir garip bir his almışım. Bunlar birleştiği zaman ve çok ikililik verdiği için karar veremiyorum, karar. Bu ihtimali bir değerlendirin. Ya da size ben hiç kimseden hoşlanmıyorum ama işte bir ilişki istemiyorum, hayatımda sorun problem var derse bu yanlışını kapatmak için konuşur. Yani karşınızda olsa muhtemelen en temel gereklilikleri ya da gerçekleri saklayacak şekilde sizden hoşlandığını söylerdi. Bir ilişkiye başlayıp başlamama konusunda da aslında net değil. Hiçbir konuda net değil. Bana arka arkaya verdiği 3 kartın 3'ü de netlik belirtmiyor. Belki değnek ikilisi ticaret anlamında <coughs> bir takım yani işte ihtimal var, potansiyel büyük anlamına gelse bile ikili ilişkilerde değnek ikilisi benim çok hoşlandığım bir kart değil. Özellikle diğer kartlarla birleşince. Ama pozitif olarak ne söyleyebilirim biliyor musunuz? Bu yanlış konuşmaya başlarken düzelecek. Kendi kendine rahatsız olurdu. Ve daha sonra aslında sizin onun için büyük bir fırsat olduğunuzu düşünürdü. Şimdi kader çarkı kartının aslında yöneticisi Jüpiter olduğu için yine ahlaki kurallarla ilgili. Dolayısıyla da Jüpiter aslında evet bolluk, bereket, şans, iyilik anlamına gelse bile bazen Jüpiter de insanı kısmi de olsa cezalandırabilir. Dolayısıyla burada kendi kendini cezalandıran, zaten manevi güç kartının üstüne düşmüş. Yani saçma sapan konuşur, bir anda kendini düzeltir, sizden hoşlandığını söyler, ne yaptığını anlayamazdınız. Çok karma karışık şeyler yapardı. Beklenmedik, garip davranışlarda bulunurdu. Özellikle de size geçmişte büyük bir zarar verdiyse bu zararı vermemiş olduğunu umarak bir durum kontrolünde bulunurdu. Sizin yine bak şurada da çekicilik anlamı var. <coughs> Hep değnek veriyor. Çok hızlı konuşurdu mesela. Konudan konuya atlardı. Böyle gerçekten de hem değnek kralı hem değnek kraliçesi verdiği için de birbirinizi tamamladığınızı da düşünüyor olabilirdi. Para kartı, pardon, tılsım dokuzlusu İmparatoriçenin 3 katı anlamına geldiği için bolluk, bereket, güzellik, iyilik, neşe, işte çok güzelsin, Afrodit gibisin gibi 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 böyle temelinde anlamlar var ya, öyle sen onun gözünde eşsiz ve aslında sağlam duran birisi olduğunu da söylerdi. Ya da ya işte her şeye sahip mükemmel bir adam. Fakat İmparatoriçe biraz daha anaç olduğu için duygusal olarak da iyi bir insan olduğunuzu ifade ederdi. Yani imparator olarak okunamaz ama erkeksen muhtemelen sen de ne adam gibi adammışsın diyebilirdi. O yüzden de bu kişi karşınızda olsaydı benim şahsi tavsiyem çok fazla güvenmemek, söylediği şeylere çok fazla aniden barışmak da isteyebilir. Ne yaptığı çok belirgin değil aslında. Zaman içerisinde kendi yanlışını kavrayan biri var ortada. Aniden bir mesaj atayım deyip kendi içinde böyle kavrula kavrula ya bu kadın da ya da bu adam da aslında sahip olduğu <coughs> bütün güzel özelliklerden dolayı benim gözümde zannettiğimden daha da iyiymiş diye kendi içinde çıkarımlarda bulunuyor. Kötü bir şey yapmak isterken iyi bir şeye ulaşıyor. O yüzden karşınızda olsa muhtemelen yani ilk mesaj attığı zaman ben olsam böyle bir deste açılsa bana bir söylediği şeyi değerlendiririm. Aniden ne yapacağı belli değil. Saldırır mı, sarılır mı, aşığım mı der. İşte ne bileyim çok garip davranışlarda. O yüzden de ilk yaptığı hareketleri çok da kale almamak, demek yani ya da işte gerçek bir ciddi adım beklemek ya da Sizden bir şey beklerse onu şu anda gerçekleştiremeyeceğinizi söylemek. Her durum, her koşul, her insan için farklı farklı olabilir tabii ki bu durum. Mesela bir para alsa muhtemelen geri vermez. Anladınız mı? Ya da işte atıyorum sizinle görüşüp buluşmak istiyor özel bir yerde. Tamam mı? Yani tensel bir çıkarı varsa ondan sonra konu kapanır. Yani her kadın ve erkek kendi hikayesine göre ne yapabileceğini değerlendirsin. Ya da işte aynı okuldasınız, not ister. Fark etmez. Bir çıkarı var mı? Var. Daha önce uzak durduğu için, uzaklaştığı için, bir şeyden vazgeçtiği için pişman mı? Pişman. Deneyecek mi? Evet. Enerjisi düzgün mü? Hayır. Ama zaman içerisinde saygı da duyardı. Yani konuşmanın başı saçma olsa bile en sonunda sizi bayağı bir, özellikle de güzelliğinizle ilgili övdü ya da yakışıklılığınızla ilgili övdü. Bir insanın aradığı her şeyin sizde olduğunu söyledi. Garip davranırdı. Ne oldu da pek anlaşılamazdı. Herkesin hikayesine göre tabii ki de değişkenlik gösterirdi. Evet. Evet arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Diğer açımlarda görüşmek üzere. <clears throat> Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.